Ankara Tarcanlar Pursaklar'dan Şevki ben arkadaşlar, merhabalar. Bir BMW E60'ımız geldi. Arkadaşlar kurumsal bir eksper firmasında göstermiş. 5 parça böyle demişler. Arabanın bagaj kapağını sök takını, sol ön kapının sök takını, dolu hasarını, arabanın sel hasar kaydını ve sel kaydıyla alakalı oluşan durumların hiçbirinden bahsetmemişler. Kardeşimiz Ankara'da esnaf alırken götürmüş göstermiş. Bana diyor bunların hiçbirisinin bilgi verilmedi. Verilmeyen bilgiler de neler onları da söyleyeyim. Arabanın bagaj kapağıyla sol ön kapısı çıkma değişen. Makineyle bakmayla olmuyor arkadaşlar o işler. Ondan sonra benim videolarım üzerinden prim kasmaya kalkıyorsunuz. Onu da beceremiyorsunuz. Gel iş öğretmiyorsunuz. Zaten yaptığınız iş ortada. Beceremiyorsunuz. Onu da beceremiyorsunuz. Yazık günah. Ne diyeyim vallahi. Allah toplasın sizi. Allah sizi toplasın. Yani nereden geldiyseniz oraya dönün. Hangi işi yapıyorsanız o işte bence başarılı olun. Ya da bu işle alakalı insanların kul hakkına girmeyin ki en azından burada insanlar size küfür ettiğinde ananıza bacınıza değmesin. Çok ağır küfürler ediyorlar. İnsanlar sana güvenerek ya da size güvenerek aldıkları arabada burada 200-300 bin altına düştükleri zaman işin boyutu çok farklı noktalara gidiyor. Yazık. Gerçekten yazık. Yani canlı yayınlara gelip bir şeyler yazmaya, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz, beceremiyorsunuz. Videolara yorum yapmaya çalışıyorsunuz, beceremiyorsunuz. Arkadaşlar becerdiğiniz işi yapın. Adamın malında iki parça değişen kaçırmışsın. Kurumsal. Hangi firma olduğunu sen biliyorsun zaten. Ne diyeyim? Allah sizi müşerref eylesin mi diyeyim? Mükemmel eylesin diyeyim de mükemmel olun. Bizi geçin inşallah. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet.